Evet çocuklar, bugün sizlere çok güzel bir masal anlatacağım. Masalımızın adı Sare ve Mutluluk Ormanı. Hazırsanız başlıyorum. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, ben annemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken, uzak ama çok uzak diyarlarda bir mutluluk ormanı varmış. Masal bu ya, bu ormanda herkes mutluymuş. Hayvanlar neşeli, birbirleriyle dostça yaşarmış. Ormana neşe katan bir kız varmış. Bu kız büyük babasıyla bir kulübede yaşayan tatlı mı tatlı küçük Sarecikmiş. Sare bütün hayvanlarla çok iyi anlaşır, hatta hayvanlar onu görmeden yapamazmış. Günlerden bir gün Sare bir ses duymuş. Bu ses Ormanlar Kralı Aslan'ın sesiymiş. Aslan, "Bugün ormanımıza Luna Park kuruluyor. Hepiniz davetlisiniz dostlarım," demiş. Sare büyük babasına, "Büyük babacığım, ben de gidebilir miyim?" diye sormuş. Büyük babası da, "Tabii ama geç kalmadan eve gel kızım," demiş. Luna Park eğlencesini duyan Sare'nin minik dostları Sare'yi almaya gelmiş. Zürafa, maymun, fil ve Sare Luna Park'ın yolunu tutmuşlar. Gördükleri karşısında o kadar heyecanlanmışlar ki ne yapacaklarını bilememişler. Atlı karınca, dönme dolap, renk renk balonlar, hatta pamuk şeker bile varmış. Fil, "Ben dönme dolaba binmek istiyorum," demiş. Zürafa ve maymun da atlı karıncaya binmek istemişler. Sare, "Balonlar ne kadar güzel, renk renk. Ben önce balon alıp pamuk şeker yiyeceğim," demiş. Hepsi o gün gönüllerince o kadar çok eğlenmişler ki zamanın nasıl geçtiğini anlamamışlar bile. Hep birlikte evlerinin yolunu tutmuşlar. Yarın yine gelmek için sabırsızlanıyorlarmış. Sare o gece yatağına yattığında ne kadar çok eğlendik diye düşünürken gözlerindeki tatlı yorgunlukla uykuya dalmış. Gökten üç elma düşmüş. Biri anlatanın, biri siz dinleyen tatlı çocukların, biri de Sare ve sevimli hayvan dostlarımızın başına.